Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça pratik şipşak poğaçalar hazırlayacağım. Yapımı oldukça kolay, az malzemeli, mayalama derdi yok. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık olan bu poğaçaları yapmaya başlayalım. 125 gram oda ısısında margarin veya tereyağı, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta akı sarısı üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ununu ilave edeceğim. Ununu azar azar ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Un ilavesi yaparken bir paket kabartma tozu da ilave ettim. Hamuru toparladım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur oluyor. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopardım. Avucumun içinde düzleştirip iç harcını koyuyorum. Burada iç harcını istediğiniz gibi tabi hazırlayabilirsiniz. Ben beyaz peynir kullandım. Daha sonra bu şekilde kapatıyorum. Hazırlaması oldukça kolay. Mayalama derdi yok. Bir misafiriniz geldiğinde hemen şipşak yoğurup hazırlayabileceğiniz bir poğaça oluyor. Gerçekten çok pratik. Evet, bu şekilde üstten kapatıyorum. Kapattığım kısım üstte kalacak şekilde yerleştiriyorum tepsiye. Kullandığım malzemelerden toplamda bir tepsi poğaça çıkıyor. Şimdi yumurta sarısının üzerine çok az bir sıvı yağ ilave ettim. Fırça yardımıyla sürüyorum. Üzerine susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz ya da sade bir şekilde bırakabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Poğaçalarım hazır. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim.
Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Gayet güzel kızarmışlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Şipşak hazırladığımız poğaçalarımız hazır. Yıllardır ben bu tarifi yapıyorum. Mayalama derdi yok. Ani gelen bir misafirinize hemen yarım saatte yapıp pişirebileceğiniz bir poğaça tarifi oluyor. Şimdi bir de içine bakalım. Dışı çıtır, içi yumuşak bir poğaça. Lezzeti de gerçekten çok güzel. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.